Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Korkunç Gözü bir videoda bitirmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve zil açmayı unutmayın diyerekten arkadaşlar videomuza geçelim. Bu oyunu daha önce de oynamıştık, serisini çekmiştik arkadaşlar, bayağı bir güzel izlenmişti. Ben bunun işte bir videoda bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Video öncesi oynadım arkadaşlar, birkaç kere bitirdim. Siz de birlikte bitirelim arkadaşlar şimdi. Birkaç aydır, hatta haftadır ortalıkta yoktum. Video atamadım arkadaşlar, okuldur falan filan. Onlar yüzünden atamadım. Bir video atamadım arkadaşlar. Evet, inşallah bu video tutar. Geçenki attığım ninja videosu hiç iyi tutmadı vallahi. Diğer videolar da güzel tutmadı. İzlenmem düşüyor, abonelerim de düştü arkadaşlar. Azıcık abone olun ya. Şu bazen videolar atamıyorum arkadaşlar. Doğal olarak okula gidiyorum ben. Testere çıktı. Bu testereyi arkadaşlar. Bu testereyi aldık. Şimdi bir tane oda vardı. Hatırlarsanız diğer bölümlerde görmüştük arkadaşlar. O okul, o kapıda arkadaşlar şey var. O kapının ardında gizli bir geçit var. Oradan geçiyoruz ve bir sürü de orada altın poşeti var. O poşetleri toplayıp arkadaşlar buradan kaçacağız. Tam tamına 20 tane toplayacağız arkadaşlar. Sesimizi azıcık daha açalım. Korkuyu damarlarımıza kadar hissedelim arkadaşlar. Evet. Şimdi burada mı değil mi kontrol ediyorum. Evet, şu an aşağı merdivenlere doğru gidiyor. Buranın iyicene şey yaptık artık, ezberledik. Bu ne? Bak bu da güzel detaya dönüyor. Evet. Buraya kadar 2 dakikada geldik arkadaşlar. Bunu bir challenge gibi düşünün arkadaşlar işte. Speedrun gibi düşünün. Evet, speedrun gibi düşünün. Tam telaffuz edemedim ama. Onun gibi düşünün arkadaşlar. Bir videoda bitirmeye çalışacağız Korkunç Gözü. Aslında bunun gerçek adı ES ama ben bunu Korkunç Göz diyorum. Korkunç Göz deyince daha böyle bir güzel oluyor. Bakalım buralarda yok. Şu poşetlerin hepsini topladığımız zaman altın poşetleri sıkıntı kalmıyor. Merdivenlerin orada. Tamam. Evet. Şu ana kadar çok güzel geldik. 2 dakikada buraya 2 dakikada 5 tane kese toplayabildik arkadaşlar.
Bu videoya bir sınır koyalım bakalım. Bu video tam tamına 60 görüntülemeyi geçerse bu videonun ikincisi gelebilir. Şu an oyunda para biriktiriyorum. Yeni karakterler açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yeni karakterler açınca onların da farklı farklı videoları gelecek kanala. Mesela bir tane dayı var, bunun sevgilisi mi ne? Onu da açmaya çalışıyorum arkadaşlar. 500 para istiyor arkadaşlar. 500 oyun parası. Onları topladıktan sonra arkadaşlar oyun o yeni bölümleri gelecek arkadaşlar. Evet, bakalım. Burada bir şey yok. Hemen buraya gelelim. Buraya geçelim. Burada bir ayin gibi bir şeyler düzenliyorlar. Bakalım. Şimdi bunu, evet bak gördüğünüz üzere testeremiz olduğu için bakın buradan fotoğraflar falan var. Buradaki kapıyı açabildik. Ve buradan aşağıya veya herhangi bir yere ışınlanıyoruz. Evet, bu odaya ışınlandık. Bak bu kapıyı açmamışız mesela. 11 altın. Yok. Kasa mı ne? 11 tane poşet topladık. İçi altın dolu poşet. Evet, burada başka şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Altın. Buraya gelmiştik. Evet, hızlıca geçmeye çalışıyorum speedrun olduğu için tabii ki de. Koşma hızını kullanmayacağım arkadaşlar. Canavar gelince işimize yarayacak diye düşünüyorum. Evet, geldi. Nerede şu an? Aile fotoğrafının orada. Hadi aşağı in. Tamam, aşağıya iniyor arkadaşlar. Bu videodan sonra daha farklı videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Shortslar falan. Nereden geliyorlar? Nerede la? Şey nerede? Her şey kendi açılıp kapanıyor, bak bak. Kesin burada bir şeyler olacak, bizim başımıza bir şey gelecek. Of. Ne oldu lan? Bak böyle bir anda karşıma bir şeyler çıkıyor ya, korkuyorum. Klozetin içinde yok. Burada yok. Tamam, çıkabiliriz. Geliyor. Nerede? Arkamda. Hemen buraya gelelim. Evet, bir tane daha bulduk. Burada bir numara. Evet, bunları bulduk. Tam tamına 15 tane topladık şu an arkadaşlar.
15 tane topladık, şu an bekliyoruz. Arkadaşlar düşüncelerinizi yoruma yazın. Ben gülmeme challenge 2'yi çekeceğim arkadaşlar. Sence ne dersiniz? Çekeyim mi gülmeme challenge'ı? Burada müzik açabiliyorduk. Güzel müzik bak. Klasik. İngilizce. Evet. Gidiyoruz, devam ediyoruz. Şu ana kadar görmedim bile o kadını. Evet. Evet, bir tane daha bulduk. 17 tane şu an toplamış bulunuyoruz. Şimdi buradan gidelim. İnşallah karşımıza çıkmaz ya. Tamam, buraya. Of! Hemen buradan tüymemiz lazım arkadaşlar. Evet evet. Hemen hemen. Evet. Işınlanalım. Senin ışınlayacağın yere en başa ışınla diyor. Neyse, işimize gelir. Evet, tam da bizim olduğumuz yere gelmiş. Ne kadar da güzel. Bu oyun beni geriyor ya. Şu an Granny'yi geçmiş bulunuyor bu seriye. Granny'den fazla izlendi. Bak burada da varmış. Bak bunu kaçırmışız. 18 tane şu an toplamış bulunuyoruz. Evet. Şimdi aşağıya bakacağım. Aşağıda mı kendisi? Evet, tam karşımızda. Lanet olsun. Galiba öldüm. İyi ki bunun kodlamalarını çok zeki yapmamışlar da, bak burayı da açmamışız. İyi ki bunun kodlamalarını çok zeki yapmamışlar da arkadaşlar. Kolayca kaçabiliyoruz bu deliden. Ya biz de hırsızlık yapacak tam yerine bulmuşuz ha. Bak buradan kaç tane, 2 tane mi 3 tane mi topladıktan sonra arkadaşlar kaçabiliyoruz. Buradaki kapıdan geçelim. Buradan bir tane göz ve evet, çıkışı bul ve kaç emri bize geldi şu an arkadaşlar. Şu an oyunu bitireceğiz. Şimdi yolumuzu kaybettik. Kesinlikle şu an nereden çıkacağını bilmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle arkamdadır. Evet, şu an arkamda. Öleceğim.
Uf, çok gerici ya. Lan nerede? Oo! Koş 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 koş. Ölmek istemiyorum. Buraya kadar geldim. Hayır hayır hayır, evet. Hemen hızlıca. Şu an elim ayağım titriyor ya. Hadi. Ya senin çıkartacağın yeri ya. Karşımıza çıkarsak şu an kaçamayız. 36 saniye kaldı koşma hızımızın dolmasına. Lanet olsun, lanet olsun. Bu Amerikan ağzı konuşuyoruz değil mi? Lanet olsun adamın. <laughs> Bugün bayağı bir neşeliyim arkadaşlar. Buradan dümdüz gidersek evet evet. Nerede şu an, Allah kahretsin, tam üstümüzde ya şansı. Koş koş, evet evet evet. Evet arkadaşlar, bitirdik, kaçtık. Sonra 40 altın verdi bize. Ve evet arkadaşlar, 10 dakika içerisinde arkadaşlar korkunç gözü bir videoda bitirdik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bana destekte bulunup abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.